Hediye çeki sitemize nasıl aktif edilir? Öncelikle sitemizi ön izleyelim ve sitemizde herhangi bir ürünümüzü sepete ekleyelim. 3599 liralık ürünümüzü satın aldım ve fiyatım bu alanda 3599 lira olarak görünmektedir. Bu alana hediye çeki kullanmam gerekiyor ve alışverişi tamamla deyip sabit bir indirim gelecek. Şimdi ise Kuka panelime geliyorum. Bu alanda kampanyalar sekmesinden hediye çeklerine tıklıyorum. Yeni hediye çeki oluştur diyeceğim ve bu alana hediye çekime ait bir isim giriyorum. Test diye bir tanım yaptım. Hediye çeki kodunu girmek istiyorum. Test Mart olarak. Bu alana başlangıç tarihi ve bitiş tarihi seçiyorum. Hediye çekinizin hangi süre zarfında geçerli olmasıyla ilgili ve maksimum kullanım sayısı ile üye başı maksimum kullanım sayısını da düzenleyebilirsiniz. Daha sonrasında indirim bilgilerini, indirim tipini tutar ya da yüzde olarak da belirleyebilirsiniz. Tutar girdiğinizde indirim miktarını bu alana yazmanız yeterli ya da yüzde olarak indirim miktarını örneğin 20 olarak da yazabilirsiniz. Minimum sepet tutarı ise benim hediye çekim örneğin 200 lira ve aşağısında geçerli olmasın. 200 lira ve üstünde geçerli olsun diye bir sınırlama koyabilirim. Bu alana da ücretsiz kargo etiketini de aktif edebilirsiniz. Koşullara geldiğimizde hediye çekinin geçerli olduğu ürünleri listeleyecektir. Ve hangi kategoride, hangi markada, hangi ürün etiketlerinde olacaksa seçim yapabilirsiniz. Ya da ilgili üründe de hediye çekini kullanabilirsiniz. Örneğin benim sadece bu ürünümde hediye çeki kodu kullanılsın. Ya da istediğiniz gibi filtreleme yapabilirsiniz. Ben şimdilik sadece tüm kategorilerimde ve tüm markalarımda olmasını istiyorum. Hediye çeki kullanabilecek müşterilerinizi buradan üye gruplarınızdan filtreleyebilirsiniz. Ya da dilediğiniz üyeniz hangisi ise sadece o üyenize de hediye çekini kullanabilirsiniz. Ben üyemi de siliyorum. Tüm üye gruplarını filtreliyorum. Özel bir koşul da ekleyebilirsiniz. İşte üyelik tarihi, kampanya tarihlerinde üye olanlarda geçerli olsun. Ya da son 30 günde ya da son 1 yılda üye olanlara gelsin. Ve bu alandan da üye sipariş sayısını, ilk siparişe özel, 1 ve 2. siparişe özel, 1, 2 ve 3. siparişe özel olarak da filtreleyebilirsiniz. Sipariş kaynağını da buradan seçip kaydet demeniz yeterli olacaktır. Hediye çeki kodumu tanımladım. Çek kodumu alıyorum şimdi buradan, kopyaladım. Tekrardan benim panelime geliyorum. Alışverişime yeniledim sayfamı. Bu alandan kullan diyorum hediye çeki kodumu.
Ne oldu? Bu sefer %20'lik bir indirim tanımlandı. 3599 lira olan ürünüm eksi 720 lira inerek 2879 liraya indi. Bu alanda alışverişi tamamlayabilir müşteriniz. Hatta Kuka Panel'den gelip işlemlerden açıklama kısmına kampanya açıklamanızı yazabilir. İstatistiklerden ise hediye çekini kullanıldığı siparişleri listelemek için buradan bakabilirsiniz. Ya da hediye çeki raporlarınızı buradan da inceleyebilirsiniz. Bu alanda kullanım sayısını, sipariş tutarlarını, gün, dün, bu hafta, bu ay, bu yıl toplam olarak da görebilirsiniz. Daha sonra buradan çıkış yapmanız yeterli. Eğer çek kodunu silmek isterseniz bu alandan silme işlemine tıklayabilirsiniz. Ya da işlemlerden dilediğiniz zaman durumu pasife alıp kaydet demeniz yeterli olacaktır.